İstanbul Jewelry Show'da sektörümüzün pek çok paydaşı var. İşte onlardan bir tanesi de G L T Laboratuvarı. G L T Laboratuvarı ile birlikte Diamond Services ortak bir teknoloji geliştirmişti ve taşın doğal mı sentetik mi olduğu yüzde yüz ortaya çıkıyordu. Biz de şimdi hemen test edeceğiz. Konuğumuz var, değerli bir isim Nazmiye Tangülü. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhaba.
E, şimdi burada e, laboratuvar buraya taşındı ve e, değerli taşlar e, yüzde yüz doğrulukla testten geçiyor. Neyi test edeceğiz, bize gösterir misiniz?
Benim de bir yüzüğüm var. Ee, Daha önceden de haberlerde izlemiştim ve burada ayağımıza gelince denemek istiyorum ben de. Yüzüğümün orijinal olup olmadığına bakmak istiyorum.
E, nasıl, e, hangi taşlar var üzerinde?
Ee, üzerinde bayağı bir taş var.
Pırlanta galiba.
Evet, <laughs> pırlanta. Büyük ve küçük taşlardan oluşuyor. Birlikte bakacağız.
Heyecanlı mısınız peki?
Şu anda çok heyecanlıyım çünkü taş yoğunluğu var fazla üstünde. Bakalım hangisi orijinal ve hangisi gerçek değil, bakacağız.
Tabii e, umarım hepsi orijinaldir.
Evet. Ben yüzüme güveniyorum. Bakacağım şimdi. <laughs>
Çok teşekkür ederiz. Hemen bakalım birlikte. G L T laboratuvarının sorumlusu Sayın Emre Günay ile birlikteyiz. Şimdi yüzüğü onlara teslim ediyoruz. Peki özellikle taşın doğal mı sentetik mi olup olmadığı nasıl anlaşılacak? Hangi etaplardan yüzük geçecek? İşte onu soracağız. Efendim hoş geldiniz. Kolay gelsin.
Teşekkürler. Hoş bulduk. Sağ olun.
Ee, şimdi İstanbul Jewelry Show'dayız. Tabii katılımcılar herhalde taşlarına burada bakabiliyorlar.
Evet, evet bayağı ilgi çekti. Ee, zaten halihazırda sertifika olan taşlarını bile getirip test ettiriyor e, insanlar.
Nasıl çıkıyor sonuçlar?
Ee, ya her her durumda çıktığı oldu açıkçası.
Hı hı.
Yani sentetik de oldu, doğal da oldu.
Şimdi biz de sizle birlikte bir test yapacağız. Nazmiye Hanım'ın yüzüğünü size teslim ettik. Şimdi hangi e, etaplardan geçecek?
Ee, aslında dört farklı etaptan geçiyor. Bunlar birbirinden farklı teknolojiler ve farklı cihazlar. Ee, öncelikle bazı şüpheler oluşup oluşmayacağına bir cihazda bakacağız. Daha sonra belli lazerlerle kontrol edeceğiz. Ee, en, en sonda da bir final testimiz var. O final teste geleceğiz. Ee, göreceğiz bakalım.
Sonuç yüzde yüz değil mi?
Elbette yüzde yüz.
Sentetik var mı? Hepsi doğal mı?
C V D ya da H B H D ya da iyileştirme görmüş ya da doğal, bunların, e, hepsinin analizi yapılabiliyor.
Bu test herhalde dünyada şu an e, tek bir teknoloji. Yani başka bir ülkede şu an uygulanan bir teknik.
Evet, yok. Zaten Diamond Services firmasının kendi Ar Ge'sinin bir sonucu. Dolayısıyla hani satmadığı da bir teknoloji. E, o yüzden şu an sadece D S ve G L T işbirliğinde Türkiye'de bizde var.
Hemen bakalım yüzük o zaman şu an itibariyle hangi işlemden geçiyor?
Ee, şu anda evet bir e, özel nanometrede bir lazerimiz var. Ee, o lazerle içinde e, sentetik ya da doğal şüphesi olup olmadığına bakacağız ilk olarak. Daha sonra şüpheli olarak işaretlediklerimize final testimizde bakacağız. Şu an ilk aşamadayız.
Şu an ilk aşamada, aşamadayız. Biz de hemen takip edelim. Bakalım neler olacak.
Şu anda gayet güzel gidiyor. Hepsi orijinal çıkıyor.
Nasıl sonuçlar?
From your husband?
Çok güzel çıkıyor.
You married?
Yes.
From your husband?
Yes.
Sensin.
Uh, you married good.
Eşinizden, eşinizden mi diye soruyorum.
<laughs> Evet, evet, evet. Orijinal.
Natural. <laughs>
Aa, hepsi orijinal çıkıyor. Bu kadar. Bitti mi?
Evet.
Ha.
Çünkü şüphe oluşmadı. Evet.
Ha evet onlar.
Şüphe oluşmadığı için ikinci cihaza sokmamıza gerek kalmadı.
Evet. Hı hı.
İlkinde testi geçmiş oldu.
Vay, bütün taşlarım hepsi.
Hepsinin doğal olduğunu aldı.
Hı hı. Çok.
Gözünüz aydın.
Evet.
Gözünüz aydın.
Şu an itibariyle ilk testten e, şüphe oluşmadığı için
Evet. E, zaten bu e, eğer doğalsa doğal olduğu katı. Eğer şüpheli olarak işaretlerse ikinci cihazımıza geçerek bu şüpheli olan üzerinde ekstra testler yapıyorduk. Şu anda gerek kalmadı. yüzde yüz hepsi doğalmış.
yüzde yüz doğal. Nazmiye Hanım, yüzde yüz doğal çıktı yüzük. Neler söylemek istersiniz?
Çok mutluyum ve çok çok kısa bir sürede hepsine baktı yani. Çok hızlı.
Evet.
Gerçekten çok güzel.
İstanbul Jewelry Show'a gelen ziyaretçiler aynı şekilde takılarını kendi takılarını da getirip burada test ettirebiliyorlar mı?
Evet, fuar boyunca da bunu ücretsiz şekilde yapıyoruz. Ee, gelip testini yaptırabilirler.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Kolaylıklar dileriz.
İyi çalışmalar.